Teyzem bile söyle.
Pia. Vah. Yeah.
Oğlum biri bombanın pimini çekti amına. Oğlum buraya araba beni sürüyor gitmem lazım ya. Şunu atsma ya.
FBI, Mossad, GBI. Gücünü birleştirdi. Ortaya böyle bir şey çıktı. Bu ne?
Vay ananı sikeyim. Eşek ne yapsan amına hala direniyor barda. Oğlum vurmasana bak yarra. Ne vuruyorsun bak? Oğlum o araba nasıl gitti ki? Bak oğlum bize kafasına bak. Oğlum tut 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 atsana bak. Seni yallah lobi. Ham motorunu alsana. Oğlum bunlar bitmiyor şu amına koyayım. Siper gördün mü? Ay mı gördüm ay mı? Oğlum sokayım. Oğlum bu sese bayılıyorum amına. Oğlum. Emre. Beni kaldırmaz daha buraya amına. Where? Oha. Aman unuttum. Adam 10 ya da 20 sanı var. Ama onun büyük ihtimal Mekkesi yok. Oğlum adam çıktı dışarıya. Ya adam benim sağımda. Çok güzel. Bana daha bir sikim olmaz. O... Geri zekalı pis kuruş.
FBI, Mossad, GBI. Gücünü birleştirdi. Böyle bir şey çıktı.
Amına koyayım yalan lobi.
Bu ne?
Ha ben PUBG doğru sevmiyorum vardı. Ben o soru oyun daha seviyorum. Yarrağıma bak. Amına kodum sik kafalısı. Oyunu öğrenince amcık. Ya o senin ben o Avustralya ananı sikeyim.
At beni gülüm aman.
How are you?
Kral burada.
Gel bir gel yanıma, gel yanıma bir. Gel gel.
Gelin zalim zalim
Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel.
Gel amına gel gel hadi gel.
Gel yanıma, yanıma gel. Yanıma gelin beyler, toplanın. Gel yanıma gelin bir. Yanıma gel, yanıma gel.
Ya basanın anasını sikeyim. Bana ne amına koyayım? Ben mi basıyorum oğlum? Ay ay ay.
Beyler silah bırak. Beraber dalalım tamam mı? 3 kişi.
Oğlum silahla canımı amına koyarım şimdi ha.
Yumurtlama, yumurtlama, gel gel. Gel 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 gel.
Abi gel gel arabaya gel arabaya.
Ya abi smoke yapma ya.
Alo.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir, oraya, ortaya gir, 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 amına koy, yumurtla, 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 yumurtla. Gir lan buradan. Amına koydum, yanlış adam vurdun, yanlış adam vurdun. Yumurtla, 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 gir, amına sikeyim, gir, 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 hayatını sik, hayatını sik, hayatını sik, hayatını sik, gir, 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 yaşamaz, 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 yaşamaz.
Ben her seçimde hepiniz şurada amına koyayım.
Vur, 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 yaşamaz, yaşamaz. Oğlum, üstü amına koyayım. Üstü, beyler yanlış adamı yumurtluyoruz, içeride, içeride, alo. Vur, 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 vur. Lan yaşamaz, yaşamaz, yaşamaz. Oğlum yanlış adam vuruyoruz, ananı sikeyim, öldüm, alo. Lan, oğlum nerede bu amına koyayım?
Oğlum buna ne olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lan siktirin amına kodum bunu ayız. Adam beni vurdu.
Bakıyorum kaç koçu var bak. Ha bu nedir ya?
<laughs>
Şu havaya bir bak.
Gerizekalı. Ya şu. Ya seni sapmadan sana amına koyacağım şama. Abi seni sapmadan sana eben ama amına. Lan ne bileyim yarra. Benim burada az çıkabilmem lazım. Bana ne haber? Aynen amına koyayım. Çabuk gitti. Ulan yarram sen burada ne işin var? Sen kimsin?
Müşteriyim.
Ama siktir tabi arabada. Hadi.
Ha bu nedir ya?
Ne yapıyorsun?
Kaç koçu var bak. Ha bu nedir ya? Ha bu nedir? Bakıyorum kaç koçu var bak. Ha bu nedir? Bakıyorum kaç koçu var bakıyorum. Ha bu nedir ya? Ha bu nedir ya? Bakıyorum kaç koçu var bak. Ha bu
Amına kodum videosuna buraya dökmüş basıyor.
var bak.
Vurma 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 dur dur dur. Sen 3 tane ver. Sen ne yapıyorsun yarra? Oğlum bir de dairelisini. Sen yallah bela şunun adını alsana. Amına kodumun mobil PUBG'cisi.
Dur onu çene tuzağına düşüreceğim amına. Beni iş keyfi şey yapar. Adam bir daire. Bir adam beni sağdı. Sağ kuşa. Beklim öldü vardı. Arkamdan canım ihtimal düşük. İmkanı yok. Onun için bakımını ağzına sıkı. Adam beni sağda beni solda amına.
Bakıyorum kaç.
Ha burayı bir kapatsam mı? Adam bakmasın buraya. Ha burada bir de %100 elim alması lazım. Sağ kuşa. Daha denemiyor. Oğlum bir bomba attı buraya. Adam beni abi dairenin içine. Aa arabayla siktireceğim yoksa ben risk alayım mı? Risk alırsam büyük ihtimal ölürüm. Ben arabayla siktireceğim. Ananı sikeyim, kafamı sikeyim. Çok kötü oldu. Ama kaçamıyor. Bu adamlarda da yok ki bir şey. Buna koyayım. Bunda da bir sikim yok. Ha bunu atsam aşağı, ha bunu atsam aşağı, bunu da atsam aşağı. Ya oğlum.
Bırak cananım, kalbimi de çok yeri sikili.
Şimdi çok dikkat. Buna kodumu çetin çenesi. Çok güzel. Şu an oyunu bitti anlamına göre. Şu an durumumuz çok iyi. Harika. Very nice. O zaman ihtiyacım yok. Azam azam. Adam biri benim önümde işi dairenin orada.
Çocuğu benim kızımdan ne istiyorsunuz? Siz şerefsiz, Allahsız, kitapsızsanız, milli duygularınız yoksa, bayrağa saygınız, Allah'a saygınız, inancınız yoksa bu sizin orospu çocukluğunuz. Bir daha benim kızıma böyle bir şey yaz, gönder, seni direkt savcılığa şikayet ediyorum.
Adam bana sağda ateş et.
Bakıyorum kaç GHOSTÇU var bakıyorum. Ha bu nedir ya? Ha bu nedir ya? Şu havaya bakıyorum kaç GHOSTÇU var bak. Ha bu nedir ya? Ha bu nedir ya? Şu havaya bir bak.
Sikerler ha. Oğlum burada ne var?
Oğlum sen ne ara girdin daireye, ben anlamadım ki. Oğlum bir de benim kaşım yok. Ayıma bak, adamın ayıma bak, bir de benim ayıma bak. Oğlum bu adam nasıl girdi daire, ben onu anlamadım.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Vazi lazı laz. Ananın götlü sik.
Ya karı sen konuşma amına koyayım.
Laz. Ayımı gördün mü? Oğlum ayımı çok iyi. Oğlum ayımı inanmaz iyi. Oğlum bu niye bunu açarsın şu amına koyayım? Buna ne şey alıyor? İşi aklına mı geliyor? Buna kodum arabasına bak, dört tane adam amına.
Vurma amına koyacağım, vurma.
Sik kafaya bak amına.
Vurma lan, vurma vurma vurma.
Oğlum vurma da bir şey var amına, bana işi kutu lazım.
Merveller kötü kötü, merveller zalim zalim.
Bakıyorum kaç kaç var bakıyorum. Ha bu ne ya? Ha bu nedir ya? Ha bu nedir ya?
No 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 no. Oğlum ölüsün var ya, siktim o beni. Adam elleri soldu. Adam elleri sağdı. Bunu niye bağırıyor şu amına koyayım? Sen bir lobi amına kodumun oğlum. Ha bunun adı nasıl? Bazı iş kutu lazım ananı ciddi sikeyim. Şu an var yarra edilir.
Seks. O kadar çok yaptım ki kaptım AIDS. Gittim doktora, dedi sonun leş.
O parça ne amına koyayım?
Santim senin 5.
Neden cezam amına koyayım? Seni mi kurtsam yarra? Amına kodumu cibiliyeti cez.
Gel gel. VS var mısın?
Ha yumruk ama yumruk yumruk.
VS var mısın?
Ha yumruk çek.
Yumruk gel, tamam. Gel.
Ama bak yumruk çekmezse sıçarım ben ha. Tam bekle.
Tamam.
Harikasın.
You fucking.
Gerizekalı. Lan ya seni vurmayacağım sen cez.
İzin verme merveller kötü kötü, merveller zalim zalim, merveller zalim zalim.
Lan ya vallahi vurmayacağım sen cez. Gel gel benim arabaya gel. Nereye gittin? Lan gel gel vurmayacağım seni gel. Oğlum bizi çok iyi. Lan gel lan gel.
Türkiye'de her gün her 20 genç kızdan 38'i ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bugün yine kızım senden izin istedi Merve'lere dedi ama Merve'ler değil. Belki Berkecanlardadır, belki de Buraklardadır, belki de Mahmutlardadır ya da Muratlardadır.
Yarram nereye girdi?
Merve'lere izin verme, Merve'ler kötü. Zalim zalim, Merve'ler zalim zalim. Merve'ler kötü kötü, Merve.
<laughs> Ya gel lan gel vur bize gel gel. Gel lan gel var mı bize gel. 11 yazsana bir de gel böyle arabada dinleyelim gel. O parça benim çok hoşuma gitti.
Türkiye'de her gün her 20 genç kızdan 38'den
Gel.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor.
Oğlum benim jetim geldi.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bugün yine kızım senden izin istedi Merve'lere dedi ama Merve'ler değil.
Tut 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 tut.
Belki Berkecanlar.
Bir kolay gelsin size devam et. Ulan oğlum.
Ya amına koyayım ölüşe bak. Amına koyayım ya sabahtan beri çalışıyorum ben. Anasının amından geldim. Anasının amından getirdim ben bu amına koydum uçağı. 2 dakika yaşa lan. Amına siktim bu 5. oldu. 5 eldir anasının amından uçak getirdim. 2 tane benzin bitirdim. Senin ben hayatını sikeyim. Gel lan lobiye ya.
Amına. Ama baksana yarısı geliyor buraya amına. Hepsi böcek gibi ezeceğim amına. Gel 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 gel. He, şimdi siktim sizi.
Abi beni de alsana, beni de al, beni de al. İsem abi beni de al, beni de al. Ezme, ezme. Ezemezsin ki.
<laughs> Vallahi.
Abi çok kötü. Aşırı aşırı kötü.
Boom.
Aşırı kötüsün abi.
Oğlum ölsenize yarram. Sen de siktir git. Amına dalanı s**. Gel ağzıma gel ağzıma gel gel. Amına kodumun gel ağzıma gel.
Konuşma, ananı sikerim.
Amına kodumun çocuğu. Sen o bıldırcın ananı sikerim ha.
Güzel. Amlar atsam aşağı. Bana şimdi çelik gerek de sadece kask lazım.
Taksi lazımdır abi. Taksi lazımdır abi.
Ya tamam tamam gel beni al bas
Konuşma,
Taksi
hamur bas.
ananı sikerim.
lazımdır abi.
Tamam bas.
Konuşma, ananı
Siye gel.
Genç kızdan 38'i ailesi
Lan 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 arabacı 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 arabacı.
evden çıkıyor.
Atsana bizi.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bugün yine kızım senden izin istedi, Merve'lere dedi ama Merve'ler değil. Belki Berkecanlardadır, belki de Buraklardadır, belki de Mahmutlardadır ya da Muratlardadır. Merve'lere izin verme, Merve'ler kötü kötü, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler.
Evet sağ kıyı bak. Kullanıldı. Şunu amına koysam. Oğlum benim oğlum yok mu var? Amına kodum sala.
sikerim.
Siktir topu ya amına. Amına gideceğim bile drop basacağım. Orada droppalarım iyi. Bu drop atamadım. Basam bildim drop amına. Drop böyle atılır.